Arkadaşlar yine yayın kesildi. Bu bandicamı sileceğim herhalde. O en fazla 10 dakika çekebilirsiniz diyor. 10 dakikalık bir şey sığdıracağım şimdi. Uzun kısa özür dilerim, bu videoyu tam olarak çekeceğim. Merak etmeyin, bunlar deneme. Şimdi arkadaşlar size en yüksek, aramızdan en yüksek kupalı arkadaşlarımdan birini göstereceğim. Arkadaşımın adı Uras. Kupası bayağı yüksek gördüğünüz gibi. Onlar da o arada kasıyoruz onunla. O kasma videosu da gelecek işte. Efsanevilere çok takmayın. 1, 2, Spike, Crow, Surge, Drago falan var işte. Şimdi söyleyeceğim de baya baya bir şeyleri var. Hakkını vereyim, baya bir Ender, Süper Ender, sana gizemlisi var. Enderler full tabii ki bunda. Galiba tabii. Gaz da var arkadaşım. Bunlar iki tane yani hesabım var. Bir tanesi şu kadar kupa falan. 15 karakteri var. Çok kasmadığım bir hesap bu. Dynamike, Edgar, Jesse, Dale falan bilmem ne işte. Ama en fazla iki tane gizemli var. Bazı bedava almıştım dükkandan galiba. Jean de Star hediyesinden çıkmıştı efsane. Star hediyeleri verdiler ya bize bir ara. Ses tonumu fazla yükseltmeye çalışacağım. Şu anda sesim kesinlikle birazcık daha az gelebilir ama böyle bağırınca bayağı bir geliyor. Ses ayarlama konusunda bir kötü bir emülatör.
Look at the eyes, Chico. They never lie.
Emülatör diyorum ya. Kafa gitti. Ekran kaydedici. Ben diyeceğim kullanmayacağım. Çok arada kullanırım ama kullanmayacağım. Tabii ki yeni indireceğim. Burada savaşçı teklifi var. Aa, Leon da mı var? İndirimli veriyorlar galiba. Biz Brawl Stars'tan çıkalım bence. Fazla bir hesap tanıtımı oldu bu. Şimdi arkadaşlar benim sesim normalde bayağı bir az geliyor. Şöyle gösterebilirsiniz. Şu mikrofon sesine bakın. Böyle ba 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 diye bağırınca daha hızlı geliyor. Bunu ayarlayacağım, merak etmeyin.
Size bir de bir bakacağım. Siz isterseniz diğer hesapları da göstereyim. Nus Brawl, BSD Brawl falan. BSD Brawl ilk yaptığımız hesabın tanıtımı. Şimdi buradan fotoğraflar falan bilmem ne var. Siz buralara çok şey yapmayın. Bir arada size bir şey göstereceğim ama bu şeyi aklınızda tutabilirsiniz. Bir aralar ben oyuna girince her yer bunun gibi oldu. Gördüğünüz gibi her yer böyle bir şey oldu böyle. Yani her yer renginden çıkmış. Direkt böyle simsiyah. O gözler hariç. Bu dükkandaki her şey simsiyah. Bir de Star yolundaki. Böyle iki tane var işte, bir tane. Bir tane var, iki tane var. Falan işte. Play Store, Play Store, Play Store var burada da. Play Store var. Play Store neden tanıtıyorum ben ya? <laughs> Başka neyi tanıtabilirim? Yani BS hesap tanıtımı oldu bu. Pinterest hesabını da göstereyim istiyorsanız. Alın burada hesap. Gördüğünüz gibi. Böyle bir hesap arkadaşlar. Bu editi bayağı bir beğendim ben ya. Şurada bir şey çıktı da donabilir, çok normal.
Mr. Bat says hi.
Of, efsane duruyor. <laughs> Ekleyeyim şuraya PNG'ye.
Mr. Bat says
Hi. Bibi'yi sevmiyorum ama Bibi'yi sevmemi sağladı bu edit. <laughs> Bibi sevmeme rağmen bu edit beni Bibi'yi sevdirebilecek kadar güçlüymüş. Pinterest'te hesap tanıtımına hemen geçelim. Hemen yukarı çıkayım ben. Sizin için bir hesap tanıtımı, küçük bir hesap tanıtımı yapayım. Profil görüntülü. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok da bir takipçi ya takip yok, 9 takipçi. Arkadaşlar belki açar. Adı şöyle Mir Rüzgar 34. Açıklamayı hemen okuyabilirsiniz. Böyle birazcık bekleyeceğim. Ben AFK kalacağım biraz. Tamam. Şimdi yapabiliriz.
Şimdi emülatörden çıkalım. Emülatörle işimiz kalmadı. Yani ama ben çıktım. Neden yeniden başlattım? Heh. Allah Allah. Animeciyim diyorum size. Animeciyim, animeciyim diyorum ama özür dilerim. Bana saygı duymazsınız kesinlikle. Çünkü animecilere bu dünyada çok saygı duyan yok. Profilim böyle. Henüz bir şey yok. Şimdi gör diyebilirim. Baya baya bölüm izlemişim. İkinci sezon birinci bölüm. Birinci sezon dördüncü bölüm. Fena bir şey yapmışım ya. Bunlar ne? Bir dakika. Anime fanıyım. Kısaca bana saygı duymayabilirsiniz. En iyi animelerden biri olan Super My Hero Academia filmini, yani bunu izleyin bence. Bir de Diziwatch'ta bir şey daha var. Buradan gördüğünüz gibi film izleye tıkladığınız anda tak diye Filmax diye bir site açılıyor. Bu site kesinlikle virüslü bir site değildir. Hemen şuraya istiyorsanız bir göstereyim animenin filmini falan yazayım. Görüyoruz burada My Hero Academia 2 Heroes, My Hero Academia Heroes Rising ve My Hero Academia's World Heroes Mission var. Rastgele açayım. İstediğiniz gibi izleyebilirsiniz böyle.
が届いてねえってクレームが来たぞ。
Ses de gayet güzel gördüğünüz gibi.
それは言い 訳してんじゃねえ。違うんだ。死にたくなきゃとっととブツを。
Kapatayım istiyorsanız. Aramızda anime sevmeyenler varsa onlardan da özür dilerim. Anime gösterdim zorla. 10 dakikaya sığdırdım neyse ki bir hesap tanıtımını. Neyse, sonraki videoda sizinle görüşürüz.